Merhabalar, yine sizlerle beraber olmanın güzelliğini, keyfini yaşıyorum. Dilerim siz de aynı keyif ve aynı mutluluğu yaşarsınız benimle. Bugün yine kıssadan hisse anlatacağım. Güzel bir hikayeyle sizinle buluşmanın gerçekten heyecanını yaşıyorum. Her defasında da her hikaye başka bir aslında bize yol açıyor diye düşünüyorum. Daha fazla lafı uzatmadan girizgahı da böyle yaptıktan sonra bir varmış bir yokmuş. Mevsimlerin belki de en güzeli doğanın uyanışı olan bahar döneminde gürmah gürmah açmış bir ceviz ağacı varmış. Bir kıl kurdu iştahı kabarmış, içlerinden gözüne kestirdiği cevizin içerisine küçük bir delik açarak girmiş içine. Malum cevizin içi tıpkı bizim beynimizin yapısı gibi. Ve beynimize de düşünceler aslında böyle musallat olduğu zaman olumsuz yer bitirir bizi, değil mi? Hı. İşte kıl kurdu da bu görünce beynin içindeki gibi cevizin içini başlamış yemeye. Yedikçe semirmiş, kocaman olmuş, büyümüş de büyümüş. İçerisini yedikçe dışındaki kabuk da kendi içinde daha çok sertleşmeye başlamış. Öyle olunca hal bizim hırsıyla bütün cevizin içini yiyen kurt demiş ki burada artık işim bitti. Ben en iyisi dışarıya çıkayım da başka bir cevizin içerisine girip oradakileri yiyeyim. Fakat istediği gibi olmamış. E çünkü boyutu büyüyünce o incecik girdiği yerden, o delikten dışarıya çıkması mümkün olmamış. Üstelik de içini yediği için dışındaki kabuk dedim ya daha sertleştiğinden çok sert olunca onu oradan delip çıkabilmek de öyle kolay değilmiş. Düşünmüş, taşımış ne yapmam lazım diye. Uzun bir süre bir şey yemezsem tekrar eski halime dönerim de ancak o incecik delikten dışarı böyle çıkabilirim diye kendince düşünmüş. Düşünmüş düşünmesine ama uzun bir müddet gerçekten gerekmiş. Öyle uzun müddetmiş ki artık halsiz, bitap düştüğü bir noktada incecik bir kıl kurdu haline gelip gerçekten o delikten çıkmış. Ama mevsimlerden artık kışmış ve beslenebileceği başka bir ceviz yokmuş. Dolayısıyla da bizim ince kıl kurdu o halsiz, o çelimsiz haliyle hayata gözlerini yummuş. Kıssadan hisse. Hadi gelin bakalım hayatımızda acaba hiç bitip tükenmeyen hırslarımız var mı? Bu hırslar hayatımızı bir pranga gibi bizi kuşatmış durumda mı? Eğer ki bunu da yapayım, şunu da yapayım, aman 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 derken, evet belki ceplerimizi dolduruyor olabiliriz. Maddi olarak doygunluk ki hiç bitmeyen halde ise, bir var yemez vardı benim zamanımda, var yemez misali. Eğer aldığınız üç kuruşun keyfini çıkaramaz hale geldiyseniz, herhangi bir seyahate çıkamıyorsanız, ne bileyim acil bir durum olduğunda Gücünüz yettiği halde herhangi bir şekilde bir ulaşım, taksi yerine acil bir durumunuzda bile belediye otobüsü vesaireyi tercih ediyorsanız. Yani kendinize layık görmüyorsanız yaşamı, hak ettiğinizi düşünmüyorsanız ve sürekli bir biriktirme halindeyseniz ve bitip tükenmeyen bu biriktirmeleri işte günün birinde evlatlarıma aslında ben bunu bırakıyorum canım, miras bırakıyorum diye düşüncede iseniz. Kaçırdığınız çok önemli bir nokta yok mu? Evlatlarınızın öncelikle sizinle birlikte vakti geçirmeye ihtiyacı olduğu gerçeği. Çocuklara en önemli yapacağınız hazine onlarla geçireceğiniz vakitler. Sevginizi verebilmeniz. Ben yıllar önce televizyon programında beni çok ama çok derinden etkileyen, yaşamının son günlerinde olan bir beyefendiyle, bir iş adamıyla karşılaşmıştım. Bir mide seyah, yani mide kanseri, zikretmek de çok istemiyorum ama programı yapacağım, bir sağlık programı. Ve dediler ki kendisi sizinle bir görüşme gerçekleştirip yayınınıza katılmak istiyor. Mümkün mü? Hay hay dedim. Ve kendisiyle belki de hayatımın unutamadığım, beni en çok etkileyen röportajlarından birini gerçekleştirmiştim. Bana dedi ki, Burcu Hanım, işte altı ay gibi ömrüm olduğu söyleniyor. Dolayısıyla da kendime şöyle dönüp baktığım zaman o kadar hırs yaptım ki daha çok kazanayım, daha çok çalışayım. Gecemi gündüzüme kattım. dokuz yaşında bir evladım var. altı aylık bu ömrümde diliyorum ki buradan sağ salim çıkacağım. İlk yapacağım şey oğlumla balık avlamak olacak. Oysa ki bu kişinin özel bir sohbetimizden biliyorum. Teknesi var. Fakat doğru düz kullanamamış bile. Hep böyle işte toplantılar vesaireler. Evladıyla vakit geçirememiş. Maalesef altı aydan çok daha kısa bir zamanda kaybettik kendisini. İstediği hayali gerçekleştiremedi. Şimdi ben de diyorum ki varın bugünden itibaren eğer varsa böyle hırslarınız, evlatlarınızla, sevdiklerinizle beş kuruş mu kazanıyorsunuz? Tamam. iki kuruşunu ayırın. Ama üç kuruşu harcayabilmenin keyfini yaşayın. Bir elin verdiğini diğer el görmesin, hiçbir şekilde hiç kimse görmesin. Yardım edin. Bilmesinler kimden geldiğini. Yani iki kuruşu ayırdık. Bir kuruşunu da Yardımda bulunun. İki kuruşunu da sevdiklerinizle birlikte doya doya harcayın. Bu kadar kıymetli ki bu söylediklerim. Aile olmanın keyfini yaşayın. Zenginliğini yaşayın. Çünkü zenginlik aslında bu hayatta herhangi bir şekilde hiçbir şeye tamah etmemek demektir. Eğer sen tamah etmeye devam ediyorsan, katımda olsun, yatımda olsun, işte aman şu da olsun, bu da olsun filan, zengin filan değilsin. Fakirsin fakir. Bunu fark etmek çok büyük bir erdem. Farkındalık işte burada. Birçok şekilde aslında uyanma zamanı derken kastettiğim de bunlar. Dolayısıyla da hırslarımızın esiri olduğumuzda, kölesi haline geldiğimiz zaman materyal dünyanın, evlerin, ne bileyim işte yazlık, kışlıktır, arabadır, iştir. Bütün bunların kölesi haline geldiğiniz zaman hayattan zevk alamazsınız. Ama sevdiğiniz bir yeriniz varsa, evlatlarınız yanınızdaysa, evet çok zor dönemlerden geçiyoruz, kabul. Gerçekten çok zor dönemlerden geçiyoruz. Ama bizi kurtaracak şey birbirimize olan bağlılığımız. Gelin yaslanın sevdiğinize. Gelin yaslanın evlatlarınıza. Yumruğu birlikte eğer hakikaten tutabilirsiniz, elinizi şöyle kavrayabilirsiniz, aynı yere yumruğunuzu aslında vurabilirseniz, o zaman bugün belki bir lira kazanırsınız ama yarın bir buçuk lira. Fakat çok keyifli olur onun kazanması. Çünkü birliktesinizdir. Oysa görmüyorsunuz sevdiklerinizi o yoğun tempoda ve bitmiyor, bitmeyecek de. Ve bitmediğini, bitmeyeceğini ne zaman fark edeceksiniz biliyor musunuz? Aynı ince kıl kurdu gibi zayıf, çelimsiz, yaşlı bir insan olduğunuzda. Ve diyeceksiniz ki ben neyi yaşadım? Ucu bucağı yok çünkü bunun. Hep daha fazlası olacak. Hep sizden çok daha fazla e, ileride olan insanlar olacak, materyal olarak diyorum. Gönül zenginliği tamah etmediğiniz zaman başlayacak ki işte onu fark ettiğiniz zaman her şey ama her şey çok daha farklı olacak. Çünkü bizleri sevgi kurtaracak. Her şeyin başı sevgi çünkü. Özden olan her şey sizi inanılmaz kuşatacak ve onun doygunluğuyla gerçek zenginliği yaşayacaksınız. Hırs insanı öldürür. Oysa ki doyum insanı yaşatır. O yüzden sevgi hayata bağlar. Her zaman için bunu unutmamamız dileğimle. Efendim yolunuz, yönünüz ve gönlünüz daim açık olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.